Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda bir soruyu cevaplamaya çalışacağım. Yapabildiğim, başarabildiğim kadarıyla. Çünkü özelden farklı platformlardan bana bu konuyla ilgili, şu an cevaplamaya çalışacağım konuyla ilgili oldukça soru gelmiş. Fazla adette. Hatta en son soran arkadaşım, kardeşim sanırım yazılım mühendisliği 1. sınıf öğrencisiymiş. Kendine de bu bağlamda başarılar diliyorum. Bunu da belirtmiş olayım. Şimdi arkadaşlar videoya geçeceğiz ancak geçmeden önce şunu bir duyurmak istiyorum. Aklıma gelmişken. Nesne yönelimli programlamayı Java dili üzerinden çekmeye çalışıyorum biliyorsunuz. Ancak birkaç gün gecikti. Çok yoğundum bu aralar. Hala da öyleyim aslında. Kısıtlı bir vakitte bunu çekmeye çalışıyorum. Bana inanın yani. O yüzden birkaç gün geciktiğini biliyorum ama en kısa sürede devam edeceğiz inşallah diyelim. Onu bir hatırlatayım önce. Videoya başlamadan önce. Bir de bir şey daha var. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Özelden bana çok fazla soru geliyor. Dolayısıyla bu videonun açıklama kısmına da bırakacağım bir mail adresi. Sorularınızı, kafanızdakileri oraya gönderirseniz çok iyi olur. Çünkü haliyle amacım her zaman yapabildiğim kadarıyla faydalı olmak, yararlı olmak. Dolayısıyla yetişmeye çalışıyorum ama yetişmem imkansız oluyor. Yapamıyorum da zaten. Dolayısıyla çok fazla gelen soruları önce yanıtlayacak şekilde, önce videosunu çekecek şekilde hepsini inşallah zaman içerisinde bir süre vermemekle birlikte, verememekle birlikte daha doğrusu cevaplamaya, yanıtlamaya çalışacağım. Tamam. Bunu söyleyelim. Şimdi videoya geçelim arkadaşlar. Gelen soru şu şekildeydi. Hangi programlama diliyle başlamalıyım mevzusu. Bu da önemli bir sorudur. Sorulması gereken bir sorudur. Kendinize sormanız iyidir yani bunu. Onu bir söyleyeyim öncelikle. Bunu sorduğunuz için teşekkür ederim. Şimdi cevaplamaya çalışayım yapabildiğim kadarıyla. Arkadaşlar benim cevabım kendi nezdimde şu şekilde. Cevabı bende fark etmez arkadaşlar bu soru cevabı. Evet, biraz ilginç oldu ama şöyle. Çünkü arkadaşlar benim nesne yönelimli programlamayı anlatmaya başladığımdan beri, felsefe videosuyla başlayıp ileriye doğru konseptlerini incelemeye başladığımdan beri her zaman anlatmaya çalıştığım şey nesne yönelimli programlamanın ta kendisiydi ve konseptleriydi. Constructor, işte anlatacağız şimdi inşallah inheritance, encapsulation, ne anlatırsam anlatayım. Tüm konseptlerinden bahsediyorum. İleride abstraction anlatacağız, interface anlatacağız vesaire. Anlatmaya çalıştığım şey her zaman nesne yönelimli programlamanın kendisi, düşüncesi, altyapısı, fikri ve konseptleri. Ve bunların teorik olarak ne olduğunu anlatıp ondan sonra da kodda yani programda nasıl vuku bulduğunu göstermeye çalışmak size. Benim temel amacım her zaman buydu. Tamam. Ve öyle olmaya da devam edecek. Çünkü doğrusu bu işin. Tamam. Bunu söyleyelim. Şimdi programlamaya giriş niteliğinde, halihazırda birinci sınıf olduğu için arkadaşım öyle söyleyelim. Oradan başlayalım. Şimdi programlamaya giriş niteliğinde en temelde öğretilmeye başlandığı zaman metodoloji şöyle gidiliyor. Şu mantık silsilesiyle gidiliyor. Önce en temel anlamda en küçük yapı taşı bu işin verileri tutma babında görevi bu yani. Değişkenler, variable'lar. Bunun üzerine kodun, programın, programcının istediği doğrultuda, istediği yerlerde kodun sınanabilmesini sağlayan basit if-else yapıları anlatılır. Bunun üzerine Bunun bir gelişmesi switch case'ler vardır falan filan. Bu birazcık böyle genişletilebilir ama temel anlamda kodun sınanmasıdır amaç. Bu öğretilir yani. Bunun üzerine yine kodun istenilen yerlerde tekrar etmesini amaçlayan loop yapıları, döngüler anlatılır. Döngünün tanımlanmadığı diller de olabilir. Genelde çoğu dilde tanımlıdır programlama dilinde ama tanımlanmadığı anda işte bu işin bu şekilde yaklaşmak o yüzden önemli. Kodun tekrar edilmesi diyorum, değil mi? Şimdi kodun tekrar edilmesini sağlayan başka bir yapı daha var. Veri yapıları ve algoritma gören arkadaşlar bunu mutlaka anlayacaktır. Recursion dediğimiz, öz yineleme dediğimiz bir kavram var. Bu da kodun tekrar etmesini sağlar. Recursive fonksiyonlar bu işe yarar. Bunun için kullanılır temel anlamda. Ama mesele döngüyü yazmak, açıp for yazmak değil. Amaç istenilen kodun tekrar edilebilmesini sağlamak ve bunun için de döngü yapısının kullanılacağını anlıyor olmak, biliyor olmak. Tamam? Bu önemli. Bunun üzerine ne anlatılabilir? Bunun üzerine birden fazla aynı türde veriyi, normal array'lerden bahsediyorum tabii. Birden fazla aynı tipte, aynı türde veriyi tutmak için, depolamak için array dediğimiz, dizi dediğimiz kavramlar kullanılır. Bu anlatılır. Ve başka ne anlatılır? Tabii haliyle belirli bir operasyonu, eylemi gerçekleştirmek için yazılan instruction setler, yani komut kümelerinden bahsediyoruz. Kimden bahsediyorum? Metotlardan, fonksiyonlardan bahsediyorum. Koda işlevsellik katan, fonksiyonellik kazandıran kavramlardan, konseptlerden bahsediyoruz. Tamam. Şimdi bu konseptler, siz bunları arkadaşlar C ile de implemente etseniz, C ile öğrenseniz de yani, C++'la da öğrenseniz, Java ile de öğrenseniz, Python'la da öğrenseniz, C Sharp'la da öğrenseniz, hangi programlama diliyle öğrenirseniz öğrenin bu kavramların bize anlatmaya çalıştığı şey her zaman aynı. Yani bunların görevleri bir. Bunların nasıl implemente edildiği az buçuk değişebilir. Yazım kuralına, dilin barındırdığı yazım kurallarına, buna syntax denir. Bu syntax'e göre biraz değişebilir ama görevi her zaman aynıdır. Dolayısıyla burada dile bağımlı olmaktan çok konseptin, kavramın ne olduğunu anlamak, bu işin programlamanın mantığını anlamakta, bu işin sürdürülebilir olması için çok önemli. Tamam. Vermeye çalıştığım mesaj da bu. Dolayısıyla cevabım benim fark etmez. Bunu söyleyelim. Şimdi bunun üzerine bir istisna var. Sadece ona bir kısa değinmek istiyorum. Ondan sonra da aslında mevzuyu kapamış olacağız. Cevaplandırmayı tamamlayacağız aslında. Çünkü bu sorunun cevabı benim için bu kadar. Bunu söyleyeyim. Şimdi pointer dediğimiz bir kavram var arkadaşlar. Bu önemli. Şimdi pointer'ın ne olduğu bu videonun kapsamında değil. Ben bunu daha sonra detaylıca C dili üzerinden, C++ olabilir, önemli değil, anlatmaya çalışacağım. Şimdi burada önemli olan şu, pointer kavramına neden değindim? Arkadaşlar bilen bilgisayar mühendisliği veya yazılım mühendisliği disiplinini okuyan arkadaşlar mutlaka Data Structures and Algorithms diye geçen literatürde veri yapıları ve algoritmalar dersini almıştır. Alanlar biliyordur alan arkadaşlar yani. Burada linked list dediğimiz, array dediğimiz, stack, queue, işte yığın, kuyruk queue yapıları, işte heap gibi veri yapılarını tanırız ve RAM'de bu verileri veri yapılarında tutarken nasıl daha verimli tutacağımızı, nasıl daha efficient tutabileceğimizi bu dersin kavramı sınırı dahilinde öğrenmiş oluruz, öğrenmeye çalışırız. Anlatılmak istenen budur yani bu kavramları tanımak ve bu verileri verimli tutmak RAM'de. Şimdi bunları verimli tutarken siz bunları C ile implement ediyorsanız, yani bu kavramları anlarken C diliyle bunları kod yazıyor, C ile kodluyorsanız o zaman pointer'ı bilmeden bu işi yapmanız imkansız. Dolayısıyla pointer'ın mantığını anlamak da önemlidir bu bağlamda. Dolayısıyla çünkü RAM'de ne olup bittiğini C low level bir dil olduğu için işletim sistemine donanım, işletim sistemi ve programlama dili. Böyle bir katmanlı mimariden bahsedersek eğer, işletim sistemine yakın bir yerden müdahale ettiğimiz için C'de RAM'de ne olup bittiğini çok daha yakından görmüş oluruz ve bu bizim için çok önemlidir. Verileri, dataları RAM'de daha verimli tutabilmek açısından. Tamam, bunu söyleyelim ama bunu Java ile yaptığınız zaman örneğin, hani bu istisna burada çıkıyor ortaya işte. Ama bunu Java ile yaptığınız zaman Collection Framework'ünde hazır olarak bu veri yapıları zaten gömülü anlamda kütüphanede var. Duruyor. Bu framework'ün içerisinde duruyor. Alıp çekip fetch edip kullanırsın. Dolayısıyla burada RAM'de ne olup bittiğinden biraz kaçmış olabilirsin burada. Yani biraz kaçak dövüşmüş oluruz. Kullanırız, işimizi görürüz ama meselenin özünden biraz kaçmış olabiliriz. Dolayısıyla burada bir pointer kavramının anlaşılmasında fayda var diye düşünüyorum ben. Bunun dışında diğer kavramların, diğer konseptlerin programlamaya giriş niteliğinde hepsi JavaScript'te de öğrenseniz bunu, Types, işte types ne bileyim herhangi TypeScript, herhangi bir dil ne olursa Java, C Sharp, Python, C++, C önemli değil. Hangi programlama dili öğrenirseniz öğrenin bir programlama dili üzerinden bu kavramların, konseptlerin anlaşılması bizim için önemli. Bunu söyleyeyim. Dolayısıyla programlama diline endeksli kalmayıp programlamanın mantığını, felsefesini anlamakta her zaman fayda var. Çünkü bu işin sürdürülebilir olmasını sağlar bu. Böyle yaklaşırsanız olaya yani. Peki bunun üzerine ne yapılabilir? Mesela bunun üzerine genelde anlatılan nesne yönelimli programlamadır. Mesela oradan da bir kısa bahsedeyim. Şöyle nesne yönelimli programlamanın ki hali hazırda kanalda nesne yönelimli programlama. Bakın Java'yı değil. Java'nın nesne yönelimli programlamasını falan değil. Nesne yönelimli programlamanın düşüncesini yani felsefesini ve konseptlerini anlatmaya çalışıyorum Java ile, Java diliyle, Java programlama diliyle. Çünkü siz bunu gidip C Sharp'la da öğrenseniz bu konseptleri, gidip Python'la da öğrenseniz konseptlerin tamamen scope'u, tanım aralığı belli bizim için. Yani bunların bize ifade ettiği şeyler, görevleri belli. Bunları gidip Python'ın syntax'iyle yazmayı öğrenirsiniz. Tamam, öğrenin. C Sharp öğrenirsiniz, öğrenin. Java ile anlatıyoruz. İnşallah anlatmaya çalışıyorum. Öğrenin. Önemli değil. Bu konseptleri öğrenin yeter ki ve bunların nasıl teorik olarak öğrenin önce ne anlama geldiklerini çok iyi şekilde. Bunun üzerine de programda yazılan kodda nasıl vuku bulduğunu öğrenmek lazım. Bu ikisi birleşince zaten konsepti öğrenmiş oluyoruz. Tamam, bunu söyleyelim. Benim yaklaşımım bu şekilde olaya en azından bunu söyleyeyim.
Şimdi burada da aynı şey geçerli. Mesela nesne yönelimli programlamayı anlatıyoruz. Constructor'ı gidip Python'la anlamaktan ya da C Sharp'la anlamaktan ya da Java ile bu işi anlamaya çalışmak arasında bir fark yok. Gidersiniz bunu C Sharp'la öğrendikten sonra Java'da da rahatlıkla, eğer zaten anlamışsanız görevini, nerede ve ne zaman kullanılacağını, bunu gidip C Sharp'la da yazabilirsiniz. Python'la da yazabilirsiniz, Java'yla da yazabilirsiniz. Bu değişmez. Bu sizin için zor, meşakkatli bir durum değil, zahmetli bir şey değil bu yani. Dolayısıyla kavramın, konseptin ne olduğunu anlamak her zaman daha önemli. Tamam. Bunu nesne yönelimli programlama dahilinde de söylüyorum. Programlamaya giriş dersi niteliğinde de onun kavramın tanım aralığı dahilinde de söylüyorum. Bu programlamaya girişte de geçerli. Yani Object Oriented'da da geçerli. Hiç önemli değil. Tamam. Her zaman programlamanın felsefesini anlamaya çalışacağız. Kavramları, konseptleri anlamaya çalışacağız. Bu işin özü budur. Tamam. Şimdi bunun üzerine peki ben web programlama ile ilgilenmek istiyorum. Yani artık programlamaya giriş aldım. Tamam, anladım. Bunun üzerine nesne yönelimli programlama aldım. Object Oriented Programming anladım. Bütün konseptlerini ve felsefesini. Çok güzel. Benim burada önerim şu olacaktır. Siz eğer atıyorum bir Dynamic Web Application'ları yapıyorsunuz. Dinamik web uygulaması yapmak istiyorsunuz. Java kuvvetlidir. Java'nın üzerine gidebilirsin, derinleşebilirsin. C Sharp yine .NET Framework'ü, Microsoft ortamı gayet kuvvetlidir. Üzerine gidebilirsin. Ama mesela ben diyorsan ki eğer kendine, işte ben Machine Learning ile ilgileneceğim. Ben yapay zeka, Artificial Intelligence ile ilgileneceğim. O zaman Python dili nesne yönelimli programlama dahilinde hatta, yani nesne yönelimli programlamanın başından alıp advanced konseptler, ileri seviye konseptleri Python çerçevesinde, bunların hepsini Python üzerinden öğrenmen senin için daha mantıklı olur. Niye? Çünkü senin ileride gelişmek istediğin, çalışmak istediğin alan Machine Learning ve Artificial Intelligence, yapay zeka yani, doğru mu? O zaman eğer böyleyse bunu nesne yönelimli programlama başından itibaren konseptlerini Python dili üzerinden anlayıp devam etmen syntax'e aşina olmak açısından senin için faydalı olabilir. Yoksa Java ile önerip de geçebilirsin yani. Her zaman konsept öğrenmek önemli. Tamam, bunu söyleyeyim. Burada dediğim gibi ileride çalışacağınız teknolojiler, programlama dilleriyle yapacağınız şeyler, iş hayatında her neyse, yapmak istedikleriniz her nelerse ona göre yönelebilirsiniz. Bu nesne yönelimli programlamadan sonra. Tamam, bunu söyleyebilirim yani. Benim cevabım bu şekilde arkadaşlar bu soruya. Aklımdakiler bunlar yani. Ekstra bir şey gelirse aklıma daha sonra yorumlarda da belirtirim zaten. Yazarım. Sizin kafanıza takılan bir şey varsa mutlaka yorumlarda belirtin. Ben de cevaplamaya çalışırım. Elimden geldiğince yapabildiğim, vakit bulabildiğim kadarıyla bunu söyleyebilirim. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Herkese başarılar diliyorum. Kendinize dikkat edin. Dediğim gibi kafanıza takılan bir şey varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Ben de cevaplamaya, yanıtlamaya çalışırım. Bunu söyleyelim. Video bu kadar olsun arkadaşlar. Dediğim gibi 3-4 gün içerisinde de nesne yönelimli programlamayı Java ile devam edeceğiz inşallah diyelim. Tamam. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Bay bay.